Diyoruz ki kendi duygunu kabul etmezsen, gerçeği kabul etmezsen, etrafında dönüp duran gerçeği ve kendi yapıp ettiklerini kabul etmezsen nasıl değişeceksin? Gerçek eşittir Tanrı'dır. Gerçeği sevmeyen Tanrı'yı sevmez. Eğer bir derdin, sıkıntın, hastalığın varsa bil ki bir yere yanlış bakıyorsun. Sevgili dostlar, arkadaşlar, bu çok ani bir yayın oldu. Çok böyle bir şey birikti. Ondan sıcağı sıcağına anlatayım dedim. O zaman elektriği daha iyi oluyor videonun. O da şu. Bakın, insanlar hayatlarını değişsin istiyor. Güzel bir hayat istiyor. Mutluluk istiyor. Bolluk, bereket istiyor. Fakat gerçeği sevmiyor. Gerçeği. Gerçeği seven <coughs> gerçek önünde, doğru önünde, doğru bilgi önünde, gerçek önünde saygıyla eğilen ve kendini ona göre değiştiren kişiler, mutlu olurlar. Ancak, ancak onlar mutlu olur. Onu hak ederler otomatik olarak. Bak hep söylüyorum. Diyorum ki kendi gerçeğinizi bir de etraftaki gerçeği kabul ettiğiniz ve ona göre davrandığınız zaman mutluluk ve başarı kaçınılmaz olur. Ve şifalanma kaçınılmaz olur. Hani ben gerçeğin üstünü örteyim ama mutlu olayım, ben <coughs> başarılı olayım. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Mesela kendi gerçeğin nedir? Duygularındır, inançlarındır. Değil mi? Diyelim ki bir danışmana başvurdum. Danışman dedi ki bak sen işte atıyorum annene öfkelisin. Sen Tanrı'ya öfkeli. İşte insan annesine öfkeli olur mu? Hayır ben değilim falan. İyi o zaman. Eyvallah yani. Bak işte senin deden vaktiyle şöyle bir şey yapmış. Yani ne yaptıysa, yani iyi bir şey yapmamış diyelim. Tamam. Hayır benim dedem çok iyi adam. Öyle değil de aslında böyle olmuş falan. Ne diyoruz? Ya biz bir insanı tamamen iyi ya da tamamen kötü olarak görmüyoruz. Bir durumu, bir duyguyu tamamen iyi ya da tamamen kötü olarak görmüyoruz. Zaten sorun bu. İyilik ve kötülük arasında sıkışıp kalmak. Kabul etmezsen nasıl değişeceksin? Bakıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz, hiçbir şey değişmiyor. Böyle biraz kıllanıyorum, şüpheleniyorum, bakıyorum, büyü olayı var. Büyü yaptın mı? <coughs> Ya da yaptırdın mı? Hayır ben öyle bir şey yaptım falan. Sonra gözyaşları emojisiyle bana dönüyor. Diyor ki evet böyle yaptım işte nişanlıydım bana dönsün diye falan. Ya kardeşim Ben sana neden yaptırdın demiyorum. O büyü yapmak yanlış diyorum ve bu seni döner, senin hayatına lanet olarak geri döner diyorum. Saklama. Değil mi? Bir zamanlar deden bir şey yapmış diyelim, dedelerim. 2-3 nesil önce bu anlatılıyor falan ama böyle fısıltı halinde etrafa söylenmiyor falan. Ya senin dedenin dedesinin dedesi ya. Kötü bir şey yapmış. Sonra bir bakıyorsun burada sonraki nesillerden birinde şizofreni çıkıyor. Arkadaşlar, değil mi? Bu şizofreniyi çözelim ama ailenin gerçeklerinin kapağını kaldırmayalım. O sandığı açmayalım. Öyle yok, öyle böyle bir köy yok yani. Böyle bir dünya yok. Evet, doğrusu böyle bir dünya yok. Bu yeni tabirler çok hoş. Böyle bir dünya yok. Ya kanser oluyor, hasta oluyor, ölüyor. O kendi gerçeğini kabul etmiyor ya. Neden? Maalesef, maalesef. Bak, iyi kötü, doğru yanlış, güzel çirkin, günahtı, sevaptı, şuydu buydu. Arkadaşlar, kafanda yarattığımız o kavramlar sebebiyle bir şeyleri örtüyoruz. En başta gerçek bizim için bir canavara dönüşüyor. Virüse dönüşüyor. Kaçıyoruz ondan. O senin kurtarıcın ya. O senin güneşin. Gerçek eşittir Tanrı'dır. Gerçeği sevmeyen Tanrı'yı sevmez. Nasıl Tanrı'yı yok edemezsen, onun gerçeğinin ta içinde yaşıyorsan gerçeği yok edemezsin. Niye yok ediyorsun zaten? Gerçek seni özgür kılacak. Gerçek seni güzelleştirecek. Gerçek sana bolluk olarak geri dönecek. İyilik olarak dönecek. Hayatında bolluk, bereket olarak dönecek. Zaten sen, hepimiz gerçeklerden oluşmuşuz. Bizim kanımızda damar, akan kan gerçek. Onun adı gerçek. Hücreler gerçekle çalışıyor. Bizim ruhumuzun özü gerçekten yoğrulmuş. Ancak gerçekle senkronize olduğun zaman doğru frekansı yayıyorsun. Bir de arkadaşlar inanmadığı, içselleştirmediği şeyleri oradan buradan alıp lütfen papağan gibi tekrar etmeyin ve de bunu bu şekilde konuşanlara itibar etmeyin. Bakın ya bu söylüyor da nerede bulmuşsa güzel, etkili, çok kullanılan kelime onları birleştirip kolaj yapıp anlatıyor. Yapmayın. İçselleştirmediğiniz bir şeyi kullanmayın.
Samimiyet, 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 samimiyet. Ne diyor Mevlana? Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. Bu işte ya. Arkasından da çok güzel açıklıyor işte toprak gibi, güneş gibi, su gibi, hava gibi ol. Değil mi? Öylesin zaten. Tanrı gibi verici, Tanrı gibi bağışlayan, Tanrı gibi iyilik yapan gibi değil, öyleyiz. Biz öyleyiz, Tanrı gibiyiz. Gerçek, gerçekle buluştuğu zaman mutluluk olur. Ama öğretiyorlar ailede. Ama sus sakla falan. Belma teyzen geliyor, sakın söyleme ona falan. Yani çocuktan al haberi var ya. Neden çocuk? <laughs> Her türlü gerçeği tak kadar söyler. Çünkü o korku oluşmamış. Onun özü, ruhu doğru, dürüst henüz. Daha bozulmamış. Sonra aile kaşıyla gözüyle sus falan böyle. Mimiklerle, jestlerle işte sus diye belki döverek, şiddet kullanarak falan filan. Onu terbiye ederler. Ne yaparlar? Yamuk yumuk bir tip yaparlar. Sonra işte kızım şöyle oldu, hasta oldu. İşte oğlum para kazanamıyor bir türlü. İşte o oğlum çok tembel, okula gitmiyor, ne yapacağız? İşte yok şunda hocam şey var, şizofreni var. Ya şizofreni üstü örtülü bir cinayettir. Eşittir bu. Hem cinayeti işleyene hem de cinayeti hem öldüreni hem de öldüreni taşımaya çalışır o garibim, o kişi, o şizofren. Ne mağdurudur o? Sahtekarlık mağdurudur. O ama sadece o çekmez. Bu işaret fişeğidir. Bütün aile neredeyse lanetlenmiş gibi yaşar. Bakın etrafındaki insanlara ve gerçekten kaçan, sahtekar olduğu gibi olmayan insanlar neredeyse lanetli gibi yaşar. Ama gerçeği seven, açık, şeffaf, bir çocuk kadar saf ve bir aynı zamanda yılan kadar akıllı olan insanlar yokuşu düz olur, sıcağı ılıman olur. Böyle kafasında şey biter, bulut biter. Terlemesin, yanmasın, pişmesin diye. Deniz yarılır. Mecaz kullanıyorum ha. Dur bakalım ben dürüst müyüm? Şu denize gireyim bakayım. <laughs> Yarılıyor mu falan. <laughs> Diyen çıkmaz inşallah. Mecaz yani. Musa'nınki mecaz değil de ben mecaz diyorum.
Şereflendirilmiş olursun. Gerçekle şereflendirilmiş. Herkes, her şey senin için çalışır. Senin hayrına, iyiliğine çalışmaya başlar. Her şey sana yardımcı olmak ister. Evrende çünkü gerçek ve hayırla oluşmuştur. Seni yükseltir, şifalandırır. Gerçeği mi seveyim, ailemle yumoş yumoş mu olayım? Olamıyorsun da ailenle. Gerçeği sevmeyen, ikiyüzlü olan insanlar, gerçekten korkan insanlar, aile içinde de sürekli kavga, gürültü yaşarlar. Bakın, onlar dıştan böyle çok samimi gözükürler. Gerçek dostluk, gerçeği seven iki insan arasında olur. İki sahtekar dost olmaz. İki tane ikiyüzlü dost olmaz. İki tane gerçekten korkan, ay sus et falan kimse duymasın. Ha yok öyle bir şey. İşte benim dedem çok iyi bir insandı. Benim babam harika biriydi. Ben onu çok severim. Aa olur mu canım? Aa. Benim babam der ki ben tabii ki biz evlat ayırmayız. Biz evlat ayırmayız der. Ya doğru söylemiyorlar kardeşim. Doğru söylemiyorlar. Diyelim ki erkeği kızdan üstün tutuyorlar. Ben sordum babama. Dedi ki yok biz ikiniz de. Ya kardeşim doğru değil. Doğru değil. Tövbe tövbe. Doğru değil ya. Ayırıyorlar işte. Sonra bir tane bir kaşıyorsun biraz. Arkasından şey çıkıyor. Aa evet hocam. Dedi ki babaannem gelini alın gelin eve, torun orada kalsın. İtiraf ediyor. Nasıl şifaya kavuşacaksın? Nasıl mutlu olacaksın? Nasıl bolluk bereket içinde olacaksın? Nasıl? O yüzden benden sistem çalışması almak isteyen kişilere bir <coughs> bilgi metni gönderiyorum. Oraya şunu ilave edeceğim. Sizi ancak gerçekleri kabul etmek şifalandırır. Dolayısıyla ben size sizinle ilgili kapattığınız, örtünüz ya da farkına varmadığınız, sizden gizlenen bir gerçeği gösterdiğimde direnç gösterecek, bunu bir hakaret kabul edecek, çemkirecekseniz şimdiden bileyim, başlamayın yani.
İşte ben oraya da gidiyorum, nefes terapisi de yapıyorum, onu da yaptırdım, Access'te var. Ya kardeşim sen onları gerçekten kaçmanın bir yolu olarak da kullanabilirsin. Sana bir gün şöyle köşeden dönerken birisi çarpar, pardon der, pat diye bir gerçeği söyler. Sen de aha dersin, kurtulursun ya. Bu adam doğru söylüyor dersin. Ya da bir arkadaşınla otururken, bir film izlerken dersin ki evet, işte bu. Ha, açıksan ama. Değilsen, kapalıysan, böyleysen, böyle. Değil mi? Ya kardeşim, melekler gökten yeryüzüne inse, sana böyle film olarak gösterseler, sen yine böyle yapacaksın. Kurtuluşun, mutluluğun, zenginliğin, huzurun, sağlığın yolu gerçeği sevmekten geçer. Doğruyu ve gerçeği. Bakın size ilginç bir şey söyleyeyim. Beni sürekli takip edenler hatırlayacaktır. Teyzem yıllar önce, çok oluyor yani 25-30 yıl önce hastalanmıştı. Kalp zannettiler. Doktora götürdüler. Hiçbir şey yok kalbinde ama kolunu böyle kaldırıp yanındaki herhangi bir şeyi alamıyor. Yani su bardağını tutamıyor. Ama nesi var nesi var falan. Dedim telefon açın bana. Açtım. Pandülle baktım duygulara. Öfke var mı? Var. Kime? Babaya. Uğraş, uğraş, uğraş. Dedem çok genç yaşta onu evlendiriyor. Neden? O da şöyle düşünüyor. Benden kurtulmak istedi. Beni sevmiyor. Halbuki dede açısından baktığı zaman da adamcağızın 4 tane kızı var. 4'ü de başı belaya girmiş köylük yerde. Her türlü şey gelmiş ve kurtulmak için taşınıyor Adapazarı merkeze. Bunu da diyor bari başına bir iş gelmesin. Yani birinin kocası vuruluyor, biri tecavüze uğruyor diyelim, öbürü bilmem verem oluyor. Başına bir iş gelmesin diye ya onu hani everelim ki kurtulsun falan. Ama teyzem de zannediyor ki babam beni sevmiyor, benden kurtulmak için başından saldı. Bak sadece bu zannını ona söylettim. O saniye bir ağlama, bir ağlama çünkü bastırmış. Hop geçti. Kolunu molunu kaldırıp bardağı. Ne oldu sonra? <laughs> Aradan yıllar geçti. Şimdi yine aynı hastalıktan muzdarip. Telefon açtım.
Bak dedim sen babana aa hayır ben babama kızgın değilim dedi. Ve ben babama kızgın lafını ona söyletmek için neler çektim. Olur mu diyor, günah diyor, benim babam diyor falan. Şimdi de diyormuş ki benim idolüm o. Ben ona nasıl kızarım? Ya kuantum mantığında birine hem kızabilir hem de onu idol olarak benimseyebilirsin. Benim dedem kötü bir insan değil. <laughs> Ya da iyi bir insan değil. İyi kötüyü bırak. Bırak iyi ve kötüyü. Kurtul ondan. Ya siyah ya beyaz. Türk filmi gibi anasını satayım. Şimdi yine hasta. Garibim çocukları hayda hurra doktora götürüyor. Doktor bakıyor diyor bunda bir şey yok diyor. Hadi hurra eve. Yine hastalanıyor hurra. Zaten insanların çoğunun ömrü hastanelerde ilaçlarla şunlarla bunlarla geçiyor. Mahkemelerde ya da ayrı odalarda böyle ağlayıp sızlayarak kavga ederek ya da evde böyle hiç konuşmadan buz gibi bir havada kimse kimseyle konuşmuyor. Herkes birbirine inat küsmüş bir ömür geçiriyorlar arkadaşlar. Bak iletişimde de bu var. Alınacak, kızacak diye susacağına güzel bir dille içinden gelen duyguyu söyle, böyle bir elektriklenme olur, bir şey olur. Bir bakarsın sonra Allah bir sevgi akışı olur, şaşırır kalırsın. Ondan işte. Ya şimdi de diyormuş ki teyzem, işte sen bir zamanlar bak böyle söyledin, iyileştin, hatır. Aa yok öyle bir şey söylemedim demiş bak. Ve dünya iyisi bir kadındır yani. Ya da dünya kötüsü. <laughs> Nedir iyilik kötülük? Bir ölçütü var. İyilik ya da kötülük yok değil. Kötülük var, iyilik de var. Kendine ve başkalarına zararın dokunuyorsa onu o yaptığın o insan kötülük yapan bir insandır. Kötü insan değildir, kötülük yapan. Kendine ve başkalarına faydan dokunuyorsa, zulmetmiyorsan ne kendine ne başkalarına, o insan iyilik yapan bir insandır. İyi bir insandır. Ama iyi bir insan her an kötü olabilir. Kötü bir insan her an iyi olabilir. Türk filmi mantığıyla dünyaya bakmayı artık ne yapalım arkadaşlar? Bırakalım. Değil mi? Ya da bırakmayalım. Türk filmi mantığıyla bakarsan aynı Türk filmdeki trajedilerin hepsini yaşarsın.
Ya insan böyle dolunca, elektriklenince yayında güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Gerçeği sevin, gerçek sizi özgürleştirecektir. Ne demek özgürlük? Ya özgürlük gerçekten özgürsen eğer ne hasta olursun ne usta olursun abi. Hiçbir derdin olmaz ya. Bak bu kadar da iddialı konuşuyorum ha. Eğer bir derdin, sıkıntın, hastalığın varsa bil ki bir yere yanlış bakıyorsun. Doğruyu sevmiyorsun. İnformasyon almıyorsun bir yerden. Bilgi akışı duruyor. Aç kendini ya. Sahte benlik gerçeği sevmez. O zaten sahtelikten oluşmuştur. Senin varlığının gerçekten korkusu yok. Bak çocuklara, oradan anla. Oradan anla. Ya. Kendi mesleğiyle varlığını bitiştirilmiş mesleğini varlığı zanneden bir kişi bakınca anlaşılıyor. Ondan sonra ama hayatında bazı sorunlar var. Mesleki olarak, ilişki olarak falan. Söylüyorsun, Allah'ım bir sessizlik oluyor. <laughs> Bir sessizlik oluyor arkadaşlar. Öyle bir gergin sessizlik gibi oluyor ki şu Ukrayna-Rus savaşında o kadar gerginlik olmaz yani. Seni bir kaşık suda boğacak. O anda o sessizlik. Neymiş? Ben ona bir gerçeği söylemişim. Kendini mesleğinle o kadar çok özdeşleştirmişim ki. Bırak ya, yarın bunu yaparsın, öbür gün bunu yaparsın kardeşim. Senin ruhun ne doktor, ne doçent, ne dekan, ne de milletvekili. Öbür tarafta geçiyor mu? Yani şöyle mi karşılıyorlar kapıda seni? Oo, doktor bey gelmiş. <laughs> Öyle değil. Cıvılsın yani. Beden de yok, isim yok, hiçbir şey yok. Sadece frekansın şeyine bakıyor orada. Gözüküyor zaten. Sadece frekansın gözüküyor. Ha, kimlik arıyorsan işte o kimlik. Yaydığın frekans, gerçek duyguların. O milletvekilleri şu kapıdan alalım falan <laughs> demiyorlar. Doktorları şuradan alalım, belki içeride hasta hasta var da iyileştirirler falan diye. İşte işçiler, köylüler, fakirler şuradan, öyle bir şey yok. Adamın barkoduna bakıyorlar, barkoduna.
Artık barkod gelişti, QR koduna bakıyorlar adamın. Oradan blink okuyorlar. Blink. Normal bir eşyayı bile şimdi QR koduyla her şeyi anlıyorlar. Öbür tarafta seni mi anlamayacak? Öbür tarafa gerek yok. Burada da okuyor. Evren okuyor seni her an. Blink bir bakıyor. Uf Allah, bir kin var içinde. Of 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 of. Gerçekten kimseye zarar gelmez. Gerçek şifalandırır. İyi bir şeydir. Gerçek iyi bir şeydir arkadaşlar. Hoştur, güzeldir yani. <laughs> Ya. İyidir, hoştur. Kurabiye gibidir, tatlı gibidir. En güzel yenecek yemek gibidir. Bira sevenlere bira gibidir gerçek. Şerbet sevenlere, lohusa şerbeti sevenlere <laughs> lohusa şerbeti gibidir. Böyle acıkınca bir somun ekmeği böyle ısırırsın, içine de peynir koyarsın böyle. Aynı o somun ekmek gibidir gerçek. Ab-ı hayat gibidir. İçersin, seni şifalandırır. Allah'ım ya. <coughs> Böyle yaşlı adam jestleri falan yapınca. <laughs> Evet. Var ya, senin annen bir melekti yavrum falan. Senin annen bir melekti. Ya kimse, insan, kimse ne melek ne şeytan ya, biz insanız. Biz insanız, hepimiz altın özümüz. Buraya, bu dünya toprağının içine dalıp çıkartılınca altınlığımızdan bir şey kaybetmediğimizi görmek için buradayız. Hiçbir şey bizi kirletmez. Altınız biz, altın. Ne çamur, ne toprak, ne de başka bir şey, ne pislik altının altın olma özelliğini bozmaz. Senin gerçeğin altın. Ne bakırsın, ne demirsin.
Altın yere düşmekle altınlığından bir şey kaybetmiyor. Yaratıcı hepimizi altından yarattı. Altın parlaklığıyla. Yani bildiğin altın değil. Yani şimdi dedi ki Şanal Hoca hepimizin altın olduğunu söyledi. Acaba kaç şeylik, onsluk? <laughs> Gideyim bir tartılayım falan. Allah'ım ya. Peki arkadaşlar. Akşam akşam böyle <laughs> ani bir giriş yaptık. Bir tanesi diyor ki 40 kere söyleyip söyleye söyleye olmaz mı? Neyi söyleyeceksin? İstersen 500 kere söyle. Olumlamalar işe yaramıyor. Ona bakarsan papağana da söyletsen, öğretsen onun değişmesi lazım. İnsan olması lazım. Bakayım. Bak kendini sopayla ikna etmeye <laughs> çalışmak diyor. Ne ilginç parlak fikirler. Ben de huysuz ihtiyarlara benzedim ha. Onların da böyle <laughs> berjer koltukları vardır onların da böyle otururlar. <laughs> Allah'ım, bir tanesi de şey diyor. Kendin olmak kadar özgür bir duygu var mı ya? Vay, demek kendin olmuş. Vay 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 vay. Şöyle biraz tarayayım sonra kapatayım arkadaşlar. Ya çocuk gibi saf. <laughs> Evet. Aile içinde bazı çocuklar da gerçeği söylemeye inatla devam ederler. Onları kovarlar, dokuz köyden kovarlar. Salak zannederler onu. Yani böyle gerçeği gizlemeyi, oyun, numara, dalga, dubara yapmayı da zeki olmak zannederler. Bir de öyle bir şey vardır. Hani kimin akıllı, kimin zeki olduğunu sen sonuçlarına bakarak bileceksin. Neticeye bak. Zaten ahiret nedir biliyor musun? Ahiret netice demektir. Ahir, sonrası yani. Her şeyin bir sonrası var. Neticesi var yani. Ona bakacaksın, takip edeceksin. Yaşım 70 olduğu için takip etme imkanım oldu. Hem kendi hayatımı, başkalarının, etrafımdaki insanların, bir de çok fazla insanla teşviki mesaim oldu uzun bir süre. O insan grubuyla <coughs> uzun süre bir beraberliğim oldu.
Ya gözleme şansım oldu, takip etme şansım. Yani danışanlarımın dışında tabii ki. Hatice'ye değil, neticeye bakacaksın demiş atalarımız. Değil mi? Bir de böyle şakayla karışık müthiş güzel laflar vardır mesela. Hatice'ye bakın. Yani bu sokak ağzı biliyorsunuz ama doğru. Doğru yani, neticeye bakacaksın. Şimdi bunun havalı söylenişi sürdürülebilir kalkınma. Yani sürdürülebilir mutluluk. Mutluluğun sürdürülebilir mi? Ona bakmak lazım. Neticeye bakmak lazım. Ahirine, sonrasına yani demek istiyor. Şimdi derse ahiret hayatı. Çok dini bir kelime. Ya sonrası demek ya. Sonrası, sonrası. Değil mi? Yani devamında ne oluyor ona bak demek istiyor. Peki arkadaşlar, <coughs> katıldığınız ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Siz de bana <laughs> teşekkür ediyorsunuz biliyorum. Bunları sizlerle paylaştığım için. Hayat böyle zaten bir alışveriş. Verdikçe alıyor, aldıkça veriyorsun. Ya. Herkese saygılar, sevgiler. Gerçekle kalın, gerçeği sevin. O zaman her şey olağanüstü olur.